Pandemide hastalığı geçirenlerin de korunmak için aşı yaptıranların da en çok merak ettikleri konu bağışıklıklarına yetecek düzeyde antikor üretip üretmedikleri oluyor. Kısaca hastalığı geçiren de aşısını yaptıran da acaba bağışıklık kazandım mı, beni koruyacak kadar antikor ürettim mi sorusuna yanıt arıyor. Peki ya antikor üretmeyenlerin durumu ne olacak? Profesör Doktor Osman Müftüoğlu N T V'nin sitesinde yer alan yazısında bu konuyla alakalı şu önemli açıklamalara yer verdi. Hastalığı geçirenlerin de ikili aşı seremonisini tamamlayanların da ilk işi laboratuvarların yolunu tutup antikor seviyelerini araştırmak olunca ortaya antikor savaşlarını andıran bir tablo çıkıyor. Kısacası hastalığı geçiren de aşısını yaptıran da acaba bağışıklık kazandım mı, beni koruyacak kadar antikor ürettim mi sorusuna yanıt arıyor. Peki ya antikor üretemeyenlerin durumu ne olacak? Sorusunun yanıtı net ve açık olarak şu: antikor üretememek bağışıklık kazanmamakla eş anlamlı değil. Antikor üretememiş olsanız da sakın üzülmeyin. Ayrıca ürettiğim antikor miktarı sürekli azalıyor diye de kara kara düşünmeyin. Zira T lenfositleriniz sayesinde kazandığınız hücresel bağışıklığın kıymeti ve gücü, B lenfositlerinizle ürettiğiniz antikorlarınız sayesinde kazandığınız güçten çok daha kıymetli ve değerlidir. Günde ne kadar demire ihtiyacımız var? Demir bedenimizin temel elementlerinden biri. Olmazsa olmazı, vazgeçilmezi. Besinlerle vücudumuzu düzenli olarak demir kazandırdığımız hepimiz için, özellikle adet gören kadınlarımız, anne adayları ve emziren kadınlar için vazgeçilmez bir görev. Minimum günlük demir ihtiyacı erkekler için bir miligram, kadınlar için bir buçuk ila iki miligram civarında. Bu rakam hamilelik ve emzirme dönemindeki hanımlarda üçe dörde katlanıyor. Besinlerde demir kazanmanın en kolay yolu kırmızı ete, dalak, karaciğer gibi iç organ ürünleriyle yumurtaya ağırlık vermekten geçiyor. Tabii ki bitkisel kaynaklı demirleri de ihmal etmemek şart. Pazı, karalahana, pancar, kuru fasulye, mercimek, ıspanak, avokado, börülce, kuru erik, kuru üzüm, hurma, demir zengini sebze ve meyveler. Doğru olanı bitkisel ve hayvansal demir zengini besinleri birlikte kazanmak. Mesela kıymalı, etli kuru fasulye, nohut veya mercimek. Hemen uyaralım. Madem ihtiyacım var, demir destekleri yutmam iyi olur diye de düşünmeyin. Çünkü demirin vücutta fazlaca birikmesi karaciğer ve pankreas hastalıklarına da yol açabiliyor.
Aspirin mi kimyon mu? Sadece bir çay kaşığı kimyon ile bir bebe aspirini kadar salisilik asidi yani doğal hali bedeninize kazandırabilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzelerin çoğunda, baharatların da önemli bir kısmında zerdeçal, kırmızı biber, zencefil, salisilik asit bulunuyor. Kısacası doktorunuz bypass ameliyatı sırasında reçetenize her gün düşük doz aspirin kullanma talimatı eklemediyse sadece hastalık önlemek için düşük doz koruyucu bebe aspirini yutmak yerine yeşil sebzeler ve kimyon, zerdeçal, kırmızı bibere yüklenebilirsiniz.